Merhaba sevgili izleyenler, yeni bir videoyla da bomba gibi karşınızdayız arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Ensar, başlıkta da gördüğünüz gibi 4 yaşındaki oğlum bütün karakterleri ezbere okuyacak arkadaşlar. Bakalım bütün isimlerini biliyor karakterlerin. Ben izlediğimde şok oldum gerçekten. Ensar dedi ki baba ben bütün karakterlerin ismini ezbere biliyorum. Ve bunu sizinle paylaşmak istedik arkadaşlar. Ensar okuma yazmayı bilmiyor arkadaşlar. Daha 4 yaşında ama Brawl Stars karakterlerin hepsini ezbere okuyor. Ezbere isimlerini biliyor. Şimdi bunların isimlerini hep beraber Ensar'dan dinleyeceğiz. Ensar hazır mısın? Evet Ensar konuşman lazım. Seni duymaları lazım. Hazırım de bakayım.
Hazırım.
Evet o zaman ne yapıyoruz? Karakterleri tek tek Ensar'a gösteriyorum. Ensar da tek tek isimlerini okuyacak arkadaşlar. Bu arada... Evet sevgili izleyenler, hazır mısın Ensar?
Hazırım.
Evet Ensar hazır. Şimdi tek tek karakterlerin ismini okuyacak. Şöyle rahatsız etmeyi açalım. Evet ben karakterleri göstermeye başlıyorum. Evet Ensar, bu kim?
Jeli.
Hızlı oku böyle, Shelly de bağır. Kimmiş?
Jeli.
Evet Shelly'ymiş arkadaşlar. Shelly'yi bildi. Bu kim Ensar?
Nita.
Nita dedi. Evet ikinciyi de bildi. Şoklardayım. Bu?
Kat.
Colt mu? Kim?
Kat.
Colt dedi. Elini ağzına alma oğlum. Elini ağzına alma. Kameraya bak bakalım. Kameraya bak. Evet Colt dedi. Doğru bildi. Bu kim?
Koşan bul.
Koşan Bull dedi. <laughs> Defansçı Bull. Harika ya. Bu kim oğlum?
Jesse.
Jesse dedi. Evet Jesse'yi de bildi. Vallahi süper. Bu kim?
Bıyık.
Brock. Böyle bağır biraz oğlum. Bağır, seni duysunlar. Kimmiş bu?
Bıyık.
Brock. Evet Brock'u da bildi arkadaşlar. Şu anda 6 tane savaşçıyı çok güzel bir şekilde bildi. Bu kim?
Dynamite.
Evet Dynamite'ı da bildi. Valla ben şoklardayım ya. Bu kim oğlum?
Altın bu.
Altın bu. Bir de karakterlerin skinlerini de biliyor arkadaşlar. Bu kim?
Tik.
Tik dedi. Evet bunu da bildi. Süper. Ama biraz böyle bağır, tamam mı oğlum? Bu kim?
8 bit.
8 bit dedi. Vallahi biliyor, yemin ederim ya. Böyle bir şey olamaz. Bu kim oğlum?
Ems.
Ems dedi. Vallahi doğru diyor. Bazen ben okuyamıyorum. Bu kim?
Prima.
El Primo dedi. Evet doğru bildi. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu kim?
Kırmızı valli.
Kırmızı Barley dedi. Ya görüyor musunuz arkadaşlar? Barley'nin skinlerini de biliyor yani. İsimlerini bırakın. Evet bu.
Poka.
Kim?
Poka.
Poco dedi. Evet biraz daha böyle bağır oğlum, tamam mı? Duysunlar seni. Bu kim?
Paylancılıza.
Rosa. Paylaşılı Rosa diyor. <laughs> Süper. Bu kim oğlum?
Aldım Lika.
Rico. Oldu Rico diyor bak. Bu?
Lika.
Rico. <laughs> Skinleri de biliyor ya. Vallahi billahi. Bu kim oğlum?
Dali.
Darli. Ne Darli?
Şey. <laughs>
Tıknaz. <laughs> Evet, Tıknaz Darli. Evet, ekrana da bak oğlum. Bu kim?
Peme.
Pemi. Hızlı böyle sesli oku oğlum. Duysunlar. Kim?
Peme.
Evet, Pemi'ymiş arkadaşlar. Süper, devam ediyoruz. Pemi'den sonra bu kim?
Kar.
Kar. Evet, Kar'ın skin'i yok bizde arkadaşlar. Bu kim oğlum?
Jackie.
Jackie. Vallahi hepsini biliyor ya. Bu?
Piper.
Piper. Piper'ı da bildi, yemin ederim. Bu?
Peme.
Pemi. Pemi'yi de bildi. Bu kim?
Frank.
Frank. En çok sevdiği karakterlerden bir tanesi. Frank. Evet, bu kim?
Bibi.
Bibi. Bibi'yi de bildi. Bu kim oğlum?
B.
B dedi. B'yi de bildi. Vallahi helal olsun.
Nani.
Nani dedi. Vallahi ben açıyorum, yetişemiyorum Ensar'a. Bu?
Edgar.
Edgar dedi. Edgar. Vallahi benden iyi okuyorlar isimleri. Bu kim oğlum?
Mortis.
Mortis dedi. Mortis'i de bildi. Bu?
Taya.
Tara. Biraz daha sesli oku oğlum, tamam mı? Tara de bu. Tara. Bu kim oğlum bakalım. Açıyoruz. Açsana lan.
Jin.
Jin. Evet, Jin'i de iyi biliyor ha. Jin. Süper. Bu?
Max.
Max'i de bildi arkadaşlar. Bu?
Mr. P.
Mr. P. Vallahi ben şoklardayım ya. Ensar sen nasıl biliyorsun bunları ya?
<laughs>
<laughs> Bu kim?
Super.
Sprout. Evet, Sprout'u da bildi arkadaşlar. Bu kim? Dur açalım.
Spike.
Spike. Ne Spike oğlum? Efsanevi mi bu? Evet, evet efsanevi diyeceksin, tamam mı? Bu kim oğlum?
Crow.
Crow. Crow'u da bildi arkadaşlar. Evet bu.
Leon.
Leon'u da bildi. Vallahi süper gidiyor ya bu.
Amber.
Amber'ı da bildi. Evet. Bu kim?
Gale.
Gale. Gale'ı da bildi arkadaşlar bu.
Surge.
Surge. Surge'ü de bildi arkadaşlar. Evet. Bu.
Colette.
Colette'yi de bildi. Evet bu.
Krallı.
Kral Lou. Arkadaşlar kral olduğunu bile biliyor yani. Bakın bizde eksik karakterler var. Onları da soracağım. Bakalım onları bilecek mi? Ensar hazır mısın?
Hı hı.
Evet diyor. Hı hı dedi. Bu kim?
Bayan.
Kim?
Bayan. <laughs>
Bayra. <laughs> Bu kim?
Sandy.
Evet sen de arkadaşlar gördüğünüz gibi bütün karakterleri ezbere söyledi. Ben şoklardayım oğlum ya. Sen bunları ne ara öğrendin ya? <laughs> Evet, geldik oyunun ana bölümüne tekrardan. Ensar'la beraber video çekmemizi istiyorsanız arkadaşlar burada videonun altına yorumları yazmayı unutmayın. Ensar'la beraber videolar gelsin mi? Ensar'ın bir de oynayışını göreceksiniz. Efsane oynuyor bu oyunu, değil mi oğlum?
Hı hı.
Evet diyor. En çok hangi karakteri seviyorsun Ensar?
Şeyi.
Shelly'yi mi seviyorsun?
Yok.
Kimi?
Ne biliyor musun amca?
Hangisi?
Şeyi. Biliyorum. Şey alıyorum ben.
Kimi alıyorsun oğlum?
İstediğim karakterle işte oynuyorum.
Oynuyor musun? İstediğin hepsiyle oynuyorsun yani.
İşte şu farklarla oynuyorum.
Hangileriyle? Göster bakalım, aç onu.
Şu gizemlileri. Ondan sonra bunlar.
Gizemlilerle oynuyor. Bir de karakterlerin hangisi olduğunu da biliyor ya. Evet.
Ondan sonra bunlar. Bunlar. Bunlar.
Ama elinle değil, açarak göster ki anlasın arkadaşlar da.
Cin oynayacağım.
Ha, bunu çok seviyorsun yani.
Hı hı.
Evet, Ensar Cini ile oynamayı daha çok seviyor arkadaşlar. Bunun da bilgisini vermiş olduk. Evet, çok güzel bir videoydu. İnşallah sizlerin de hoşuna gitmiştir arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ensar'la videolarımızın devamını istiyorsanız yorumlarda bildirmeyi unutmayın. Ensar, bir şey söylemek ister misin arkadaşlara? El sallamak mı istiyorsun? Hoşça kalın de bari.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın de, şöyle kameraya salla oğlum, kameraya. Hoşça kalın de, sizleri seviyorum de oğlum.
İzleyi seviyorum.
Evet, sizleri seviyorum diye. Ensar biraz utangaç arkadaşlar. İlk defa videoya çıkıyor ama bu oyunu da çok iyi oynuyor, değil mi oğlum? Hadi bakalım. Hoşça kalın, bay bay.
Bay bay.
Bir kolunu sağlandı, İçime de zehir de kattım, düşmanlarıma sattım.